Yeni günden herkese merhaba. Yine Massey Ferguson 135 ile karşınızdayım. Bu videomda traktörü kullandıkça bir şeyler daha öğreniyorum ve bunları sizlerle paylaşmak istedim. Traktörümün genel tanıtımı ve biraz da neresinde ne var bu videoda bunları anlatmaya çalıştım. Kanalıma halen abone değilseniz abone olarak bana destek olabileceğinizi lütfen unutmayın. İyi seyirler dilerim. Akünün teklemesinden sonra her marşa bastığımda bir tedirgin oluyorum. Acaba yine takviye yapacak mıyım diye. Ama şükür hiçbir sıkıntı yok. Marşı aldı. Devam. Söylemeden edemeyeceğim. Acaba şu gaza dokunduğumuzdaki sesi bir tek ben mi seviyorum? Traktörü çalıştırınca şöyle kısa bir tur atıyorum. Güzel oluyor. Biliyorsunuz ki artık sonbahardayız ve yağmurlar başladı. Bugün de güzel bir yağmur yağdı. Yağmurun ardından bir tur atmayı gerçekleştiriyorum. Tabii toprak ıslak, olabildiğince tekerlekler çamura bulandı ama keyifli, güzel bir kısa sürüş oldu. Yine traktör, yine Massey Ferguson, yine Massey Ferguson 135. Görmüş olduğunuz traktör 1978 model. Eğer ki daha önceki videolarımı izlediyseniz Massey Ferguson 135 adı geçen tüm videolarım binlerce kez izlenmiş, görüntülenmiş. Merak ediyorum bunun sırrı ne? İspanyol tipi var, İngiliz tipi var, başka tipi var mı bilmiyorum. Ancak Modern araçların klasikleşmiş gibi traktörlerin de klasikleşmiş hali diyebiliriz. Tamamen mekanik üzerine kurulmuş, 3 silindirli dizel motora sahip, Perkins motoruna sahip bir traktör karşınızda. Çok kaçar, az yakar, dede torun ilişkisi, bunların hepsi bir tarih yatıyor diyebiliriz. Herkes ya da çoğu kişi diyeyim 135 adından 35 beygirlik olduğunu düşünüyor. Ancak 44-45 beygirlik bir güce sahip. Tabii ki yılların güncellemesi gerektiği bazı deformasyonlar gerçekleşmiş. Örnek veriyorum, sinyal lambaları orijinal değil. Üzerinde 12, 4, 24 yazan bir lastik bulunmakta. Ön lastiklerini maalesef okuyamıyorum. Şarj dinamosunun olduğu, marş motorunun olduğu bölgeyi görüyorsunuz. Şuradan itibaren şurası bir dizel 3 silindirli motoru görüyorsunuz. Burada ise bundan sonrası tamamen dişli aktarma organları. Debriyaj, baskı palata yeri, bundan sonrası da arkaya giden gücü simgeleyen bölge. Yukarıdan bakıldığında sağ tarafta gaz ve frenlerin bulunduğu, sol tarafta ise debriyajın bulunduğu bölgeyi görüyorsunuz. Orta tarafta dikkat ederseniz bir uzun, bir de kısa vites kolu var. Kısa vites kolunu geriye doğru iterseniz hızlı, ileriye doğru iterseniz yavaş konumda oluyor. Burada ise ileri aldığımızda geri, tam aksine aldığımızda birinci vites, sağ yukarı aldığımızda ise ikinci ve sağ aşağıya aldığımızda ise üçüncü vites olarak görüyoruz. Yine göstermek istediğim el freni. Burası PTO deniyor aslında. Ama geriye aldığımızda arka kuyruk milini çalıştırma, motordan gücü alma, öne alırsak da tekerleklerden gücü alma gibi 3 fonksiyonu var. Yani geri alırsak motordan güç alıyor, sıfır konumu var. Bir de 2 numaralı konumu da tekerleklerin hızına göre ayarlanan, devrine göre ayarlanan bir güç sağlanıyor. Buna PTO kolu deniyor.
Yine devam etmek gerekirse şu bölgeden vites kutusunun olduğu yağlama kısmı, aynı zamanda hidroliği çalıştıran bölgenin yağlama dolum kısmını buradan gerçekleştiriyoruz. Şöyle göstereyim geniş açıdan. Traktörün sol tarafında bulunan burada iki tane mazot filtresi bulunuyor. Şunlar da burada gördüğünüz gibi kodları bulunmakta. Bu şekilde ben sipariş vermiştim. Siz de verebilirsiniz. Yine geniş açıdan almak gerekirse motorun üzerinde NW08 yazıyor. Yani İngiliz motoru ya da bloğu deniyor. Yorumlar arasında motor silindir numarasını sormuşlardı. Burada bir tane bir motor silindir numarası var. Bir tane de şurada görüyorum. Bilmiyorum görünüyor mu? Şöyle iki yerde numara gözüküyor. Şase numarası muhtemelen. Yine traktörün sol tarafında burada da bir yağ filtremiz var. Onun da kodu burada. Ve yağ çubuğumuz da burada. Yağ dolumu da burada. Yine gelmek gerekirse şurada gördüğünüz hava filtresinin borusu. Bunu çıkarttığımızda karşımıza hem akü, aynı zamanda da yakıt deposu, aynı zamanda da soğutma ünitesinin su doldurma yeri gözüküyor. Yağlama demişken aynı zamanda bir de gresörlükle yağlanan yağlama noktaları var. Örnek veriyorum, bir tanesi burada. Nedir? Direksiyonun daha rahat dönmesini sağlayan bir nokta. Çünkü burası kara düzen, hidrolik yok bunda. Ondan dolayı oraları yağlıyor. Yağlama noktaları var. Buralarda da var. Yine mekanik aksam. Şurada dişlilerin yağlamasını sağlayan hortumlara gidiyor.
Hiç başıma gelmedi. Ancak şu da sanıyorum dizel pompası. Yani hava yapması durumunda buralardan bir yerden gevşetip hava basmak üzere tasarlanmış bir bölüm. Neredeyse tüm Massey Ferguson'larda kendinden ağırlık maalesef yok bu traktörlerde. Bildiğim kadarıyla, lütfen yanlışsam düzeltin. Ama ancak kendi isteğiyle arkadaşlar, ihtiyacı olanlar ön tarafa ekstradan alıp taktıklarını gördüm. Şuraya gelmek istiyorum. Şimdi bu arkadaki kolları kaldırıp indirmeye yarayan, özellikle çapa makinalarında, işte tırmık takıldığında, bizim gibi diskaro takıldığında kullanılan bir kaldırıp indirme, hidroliği kontrol etme kumandası diyebiliriz buna. Burada da görüldüğü gibi düşük basınç, yüksek basınç, yukarı aşağı konumlarını şu iki tane mekanik kumandadan gerçekleştiriyoruz. Bir de şöyle geniş açıdan alayım. Bu kontrol ettiğimiz hidroliğin bir de şu noktada aslında yağ seviyesini gösteren ve yağın kalitesini anlayan, gösteren bir yağ çubuğu göstergemiz var burada. Tabii biz alırken de vardı. Ama ihtiyaç halinde alınabilecek bir çeki demirimiz var. Kollar var. Kollarla birlikte, 3 kolla birlikte diskaroyu bağlıyoruz ve bunu sürüyoruz. İhtiyaç halinde ilaçlama turbo makinesinde takmak istediğimizde buradan çeki demiriyle pin vasıtasıyla takarak, aynı zamanda da şaft kuyruk miline bağlatarak hem hareketini hem de çekimini sağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, merak ettiğim konu şu. Bu kadar tutulmasının sebepleri nelerdir? Benim atladığım ya da benim bilmediğim neler vardır? Lütfen paylaşın. Yani Massey Ferguson 135, özellikle 135 serisi herkes tarafından merakla beklenen, zevkle izlenen çok ama çok güzel bir traktör. Kullanımı da güzel bu arada. Yani bunu tecrübelerimle söyleyebilirim. Ama bilmediğimiz ne var? İnsanı bu makineye çeken, bu traktöre çeken ne var? Bu videoyu sonlandırmadan önce son olarak merak ettiğim bir soru var arkadaşlar. Lütfen beni aydınlatın. Biz bu traktörü aldığımızda boyatmak istedik aslında. Bu traktörün orijinal boyası.
Tabii yılların verdiği şeyle deformeler olmuşmuş. Normaldir bu kadar yılın şeyinde. Ancak biz bunu boyatalım dediğimizde boyatmayın. Çünkü dediler işte takla olur, o olur, bu olur, yanlış anlaşılır. Yani 78 model, bilmiyorum taklası bunun 78'de de olsa, 80'de de olsa, 2000'de de olsa aynı mı karşılanır bilmiyorum ama sizden ricam yorumlarda buluşalım. Boyatmanın dezavantajları nedir? Avantajları evet, makyajı güzel olacak, daha şık duracak, eyvallah. Ama dezavantajı nedir? Beni bilgilendirirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Keyifli, güzel günler geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.
Oy vay dede vay. Tak gene tak. Tak gene tak. Vay vay seni. Oy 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 oy.
Son olarak şunu ekleyeyim. Ben traktörümü koydum. Ondan sonra yağmur bastırdı. Keyifle son olarak babamla birlikte yağmuru izledik.
Ya hay.
Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve kanalıma abone olarak bana destek sağlamayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
Oy oy oy. Bu ne lan?